Çıkar boynundan, at o ipi çocuk. Salıncaklar mı yok sana? Kalk hadi o soğuk betondan. Yatacak başka yer mi yok sana? Annemi verdim, babamı verdim, en sevdiklerimi verdim de ölüme. Ben bu yaşımda gitmenin böylesini görmedim. Kırılan bir boyun gibi orta yerinden kırıldığını ömrün. Görmedim Ademoğlunun dalından koparılır gibi koparıldığını ve böylelikle umut etme kabiliyetimizi aldılar elimizden. Ne diyeyim? Dilerim ihtiyacı olan birine gidiyordur bizden çaldıkları umut. Dünya adaletsiz çocuk, dünya zorba, dünya eşit değil. Elbet eşitleneceğiz o gün kıyamda. Bu kekeme, bu toz duman sözlerimi iyi belle çocuk. Bahara kalmaz elbet, gelirim yanına.